Çevre ölçüyoruz yirmi ile devam edelim arkadaşım. Ne çevreymiş, çözüyoruz çözüyoruz bitmiyor. Hadi yapalım, devam edelim. Yapacak bir şey yok. Paşa paşa çözeceğiz. Hemen sorumuza geçelim. Kare şeklindeki bir tarlanın, yok düşen şey değildi arkadaşlar. E, kavuğum düştü, kavuk. Kavuk düştü. Ben düşmedim, <laughs> tamam mı? Evet, kare şeklindeki bir tarlanın etrafına dört sıra tel çekiliyor. Bu iş için toplam beş bin yüz yirmi metre tel kullanıldığına göre bu tarlanın bir kenarı kaç metredir? Hmm, arkadaşlar biraz görselleştirelim mi? Bir tarlam olsun. Şöyle. Çirkin bir tarla oldu. Tamam. Bu tarlanın etrafına ben dört sıra tel çekiliyor. Bakın ilk önce bir sıra çekeyim. Ne yaptım? Tarlanın çevresini bir kere dolandım. Bu işlemi dört defa yaptım. Yani tarlanın etrafının dört katı, doğru mu? Evet, o zaman bu beş bin yüz yirmi tarlanın etrafının dört katıysa ben bu beş bin yüz yirmiyi hemen bir dörde bölersem arkadaşlar neyi bulurum? Tabii ki tarlanın çevresini bulmuş olurum. Hadi dörde bölelim. Bunu kafadan bölebilir miyiz? Böleriz aslında. beş bini dörde bölmek bin iki yüz elli mi? Sanki öyle. bin iki yüz elli, yani beş yüzü bölsem yüz yirmi beş, beş bini bölsem bin iki yüz elli, yüz yirmiyi dörde bölsem otuz, bin iki yüz elli artı otuz, bin iki yüz seksen. Bakalım doğru yapmış mıyım? Bilmiyorum arkadaşlar. beşin içinde dört var tabii ki. bir kere dört kere bir dört çıkar. bir kaldı mı? bir, on birde iki defa var. sekiz. Uzun zamandır böyle yapmamıştım. üç. ikide kaç defa var? sekiz mi? ikide değil, otuz ikide. Evet. sıfır, sıfır, sıfır indi, sıfır indi. Yani bin iki yüz seksen santim doğruymuş. Bakın ben de doğru yapmışım. Sevindim. Peki bu tarlanın çevresi. Peki kare şeklinde olduğu için bin iki yüz sekseni ben ne yapmalıyım? Bir defa daha dörde bölmeliyim. Pekala. bin iki yüzü bölsem üç yüz. Bence öyle. Bakın ben de şöyle düşünüyorum. bin iki yüz ve seksen olarak düşündüm. on ikinin içinde üç defa var. Sıfırları görmüyorum, tamam mı? üç yüz sıfırları görünce. E seksenin içinde de yirmi defa var. üç yüz yirmi. Sanki burası üç yüz yirmi santimdir. Doğru mu? Bence doğru. Hadi geçmiş olsun. Daha uzatmayalım değil mi arkadaşlar? Peki aslında şöyle yapabilir miydik? Bir tane müsvedde bulabilsem buldum. Evet, hemen şunu arkadaşlar. Ben beş bin yüz yirmiyi beş bin yüz yirmiyi ne yaptım? Biliyorsunuz ilk önce dörde böldüm, sonra bir daha dörde böldüm. Yani direkt on altıya bölsem olmaz mı? Çok güzel olur arkadaşlar. Eğer bunu gördüysek tek işlemde bunu bitirebiliriz. Hadi yapalım bakalım. elli beşin içinde on altı yok. elli birin içinde on altı üç defa var. Doğru mu? üç kere on altı kırk sekiz.
Çıkarıyorum elli birden elli birden kırk sekizi. üç kaldı. Sıfırını da yazalım hadi. otuz iki. otuz ikide ne yok arkadaşlar? on altı yok. Doğru mu? otuz ikide on altı yok mu? Olmaz olur mu ya? Allah Allah. İki defa var tabii ki. otuz iki yok diyordum az kalsın. Alışmamışım ya pratik yapmaya. E, pratikten çözdüğüm için böyleleri unutuyorum. Evet arkadaşlar sıfır. Bu sıfırı aşağı indiriyorum. Burada bir sıfırım. Sıfırım, sıfırım, sıfırım yok. Ah, ne yapacağım buraya? Buraya bir sıfır koyacağım. Hadi bakalım. Evet işte üç yüz yirmi santimetre miydi, metre miydi arkadaşlar? Bu tarlada bir santimetre olur mu hiç? İşte metre. Kim santimetre dedi? Kerem dedi. Hop bitti. Haydi bakalım. Anladık mı? Bence güzel. Şimdi senin soruna bakacağım. Kısa yol var mı acaba? Dadat. Evet. Hadi bunu kısa yoldan yapın. Bir kere de yapın. Kaça bölmemiz gerekiyor? Onu yazın. Onu yoruma. Tamam mı? Hadi sıra sende yirmide görüşelim.